Montaj videosunu anlatıyorum size. Gördüğün gibi ledlerin kasnaklarının hepsinin kabloları hazır. Hepsinde üçer tane kablo çıkıyor. Renkleri kırmızı, yeşil, beyaz olarak hepsinde birbirlerine yakın renkler kullandık. Hani renklerde problem yaşamazsın. Kumandanı direkt ben zaten bu soket ile beraber gönderiyorum. Sokette yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil tetik, kırmızı artı, beyaz eksi olarak. Bunu direkt ben buraya hazır takıyorsunuz. Taktığınızda elektrik aktif veriliyse beyaz yanıp bırakır kendisine. Elektriği de direkt ben bu şekilde artı eksi veriyorsunuz. Bunu amfinin, ondan sonracıma Parks'ın, Sis'in herhangi bir yerinden düğmeyle beraber yönlendirebiliyorsunuz. Kumanda bu şekilde 358 modlu, tek renk modları, komple full magic mod, aktif modları değiştirme, hızını hızlandırma, yavaşlatma, parlaklık kısmı açma. Gördüğünüz gibi bastığımızda her türlü açılır. Modların hepsini değiştirir. Tek renkler, istediğiniz gibi tek renkleri yanar. Full magic mod, bütün renkleri döner. Hızını yavaş